Heh, başla.
Arkadaşlar merhaba tekrardan. Yani maça başlıyordum bu arada.
Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Kayda girmeyi unutmuştum. Şimdi kayda bastım. Barcelona benmişim ve başladım.
Evet.
Bugün Barcelona Real Madrid olarak ben Barcelona'yım.
Ben nereliyim?
Lacivertler olarak. Beyazlar Real Madrid.
Amcamla tekrardan FIFA 13 oynuyoruz. FC 25 oynayacaktık ama FIFA 13 oynuyoruz yine.
Evet. Bizim galiba FC 25'imiz yok. Biz onu herhalde salladık. Çünkü biz yine FIFA 13 oynuyoruz.
Çünkü FC 25 yukarıda hiç tercih etmiyoruz.
Yani FC 26 alacağız. Bir yerden para bekliyoruz. O gelirse inşallah. Bizim bir arsa var.
Zaten çünkü yukarıda abim oynuyor.
Ona bir imar çıkma durumu var. İnşallah o iş olursa FC 26'ya da kaydolacağız. İlk alanlardan olmak istiyoruz.
FC 25'te oynayamazdık ayrıca çünkü yukarıda abim oynuyor.
Niye abi? Abin mi?
Evet, o yukarıda.
İnsin abi. Ben burada kaç milyon kişiye sesleniyorum ya. Allah Allah. Adama bak. Bak.
Zaten.
Ben şu golümü bir atayım.
Bu arada birisi yorumlarda GTA'da gelir mi demiş. İbrahim abi GTA'da gelir mi demiş.
Evet.
Ama GTA getiremedik çünkü ben anneme gideceğim.
Ya GTA şöyle gelir de bugün gelmez.
Evet, bugün gelemez. Başka zaman gelir.
Yani hiç gelmeyeceği anlamına gelmiyor. O sürpriz olur. Mesela biz futbol diye açarız yayını. Bir bakmışız bir anda GTA oynuyoruz. Bu arada GTA da benim Windows'lu bilgisayarımda ilk oynadığım oyundur. GTA 1'i almıştık daha bilgisayar almadan. Abim almıştı. Ya oyun vardı, bilgisayar yoktu. Tabii of.
Ah ya Puyol.
Of. Ay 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 ay. Aman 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 aman. Tövbe tanrım. O ne ya? Golümü attım. Onu diyordum. GTA 1'i daha bilgisayar olmadan GTA 1'im vardı. Çok da severim. Belki de PlayStation'da uyumlu olsa bir GTA 1 bile oynayabiliriz. Öyle bir şey de yapabiliriz.
Higuain.
En sonki videomuz ciddi bir beğeni aldı. 64 görüntülenmesi var. Ben bu kadar beklemiyordum. Ben 62 falan bekliyordum. Yoğun ilginiz için teşekkür ederiz. 15 tane beğeni var. Bizim de şimdi ben de bir arkadaşlarımı saysam 15 kişi tabii. Eder yani, sağ olsunlar, eksik olmasınlar. O geri kalan beğenmeyip de seyreden gerçek kitlemize de buradan selam olsun.
Bu arada
Hepsini seviyoruz.
izleyenler isterse abone olup like atabilir. İstemeyenler atmasa da olur.
Ya atabilir ama hani atmaya da bilir yani.
Evet. Zorunlu değil.
Çevremizden yorumlar aldık. Güzel yorumlar geldi. Biz de gaza geldik. İnşallah yorumlar gerçek yorumlardı. Çünkü hakikaten bayağı heveslendim. Gerçek değilse Yani hoş bir şey değil. Lütfen buradan da yorum yapan arkadaşlara da söylüyorum. Gerçek yorumlarınızı yapın. Kimsenin kimseyi kandırma hakkı yok. Bunu bilin yani, tamam mı? Bunu bilin abi.
Yani kimse gelip de ne kadar kötü video çekiyorlar, şunlara bir yanlış yorum atayım yapmayın.
Ha. Ha. Hayır, şöyle bir şey. Kıskançlıktan yapabilirsiniz. Onda problem yok. Ama gerçek yorumlarınızsa lütfen. Bir de şey ben duydum. Rap şarkımız çok beğenilmiş. Mahir'in yazdığı. Mahir'e ben yazdım yani. O seslendirecek inşallah. Ona da çok memnun oldum. Dile dolanan bir şarkı. Gündüzüm gecem oldu, gecelerim sensiz.
Ne ki bu?
<laughs>
Demek ki ne var? Hadi Luka Luka Luka! Tövbe estağfurullah.
Burayı keseriz diyemeyeceğim çünkü kurgucumuz <laughs> çok uğraşmadan direkt gönderiyor. <laughs>
Translate. Peki yani.
Hay Allah'ım ya. Bizde bir kurgucu var. Sıfır kurgu. <laughs> Video olduğu gibi atıyor. <laughs> Şimdi burayı kes desem ekstra para ister.
Kim? Kim o?
Aha. İşte babam var ya. Babam var ya.
He.
Ya bir sinirim bozuldu da güldüm. Buraları kesmeni isteyecektim de. Boş ver artık, atarız böyle ya. Anneannem yine arkada konseptimiz gereği. Zaten biz hani anneanneli bir konsept yapmak istiyorduk uzun süredir. Kendisi yine arkada. O da bizimle birlikte.
Gol!
Oradan geçmesin, çekim yapıyorlar ya.
Efsane bir şut.
Gel hemen sen bize.
Anneanne çekim yapıyoruz. Bir ayağa kalkıp bir geçersen çünkü konseptin tamamlanması lazım. Biz burada Türk ailesini temsil ediyoruz.
Hayır. Kaybetmeyin topu. 97 yıl sonra görüşürüz sizle.
Bugün cuma, iş günü.
He. Bugün cumartesi kapı.
Ben bir eve uğradım. Kendimi yani çekimde buldum. Ödemeler var.
Bugün cumartesi kapı.
Yani bilmiyorum ne yapacağım. Hani burada konuşuyorum da kafanın arkasında dönüyor ödemeler. Para gelecek mi, gelmeyecek mi? Yani bütün bugün cuma namazında da komple onları düşündüm.
Hadi, hadi Cristiano.
Allah affetsin. Ama ben inanıyorum çoğu kişi aynı şeyleri düşünüyor. Ticaret zor maalesef. İşte biz de bakalım YouTube'dan bir şey gelirse diye.
Pardon.
Bu arada kameranın bak receiver'ın şarjı bitmek üzere. Bir an önce... Ne oldu oğlum? Takıldı lan.
Ya.
Oğlum PlayStation takıldı mı? Ben en son Windows 95'te benim bilgisayar takıldı.
Yeme bizi oyun ya. Tekrar girmemiz gerekiyor.
Ne diyorsun abi? Çıkma ya. Ben bir daha oynayamam bir yarı daha oğlum. Gideceğim lan. Ne oluyor ya? Oğlum çıkma oyundan.
Dur. Kaç bu?
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yok abi bizden olmaz ya. Vallahi olmaz. Tövbe ya Rabbim ya. Oğlum ne oluyor?
Niye baka girdi bu şu an?
Ay bu da bir baga girme öğrenmiş. Baga girdi, baga çıktı ya. Ne olacak şimdi?
Yayın bitti.
Nasıl bitti ya?
Çekemeyiz ki. Yeni maça giremem dedim. Bu da düzelmiyor dedi.
Of. Ne oynayacağız şimdi? Tamam, ben yendim o zaman bu oyunu. Ben 1-0 zaten atmıştım bir gol.
Yok.
Arkadaşlar teknik bir aksaklıktan ötürü donmuş durumdayız. Yani biz donmadık da yani oyun dondu. Zaten ben 1-0 yenmiştim. Büyük ihtimal 7 gol falan da atardım.
Aa, kapat.
Onun için bugünkü yayın yarıda kesmek zorunda kaldık.
Deli oyun.
Zaten 6 dakikada yeterli yani. Çok boş vaktiniz yoktur diye düşünüyorum. Geçen video gerçi hiç öyle bir yorum gelmedi. Hani 20 dakika uzundur falan diye.
Ya niye?
Sağ olsunlar. Bu video biraz kısa olacak. İnşallah en kısa yarın mı yaparız? Pazar günü bir videomuz daha çeker hemen atarız. Yani biz çektiğimiz gün atıyoruz. Kurgu olmadığı için bizim öyle bir güzelliğimiz var bizim işletmenin. Hemen biz çektiğimiz zaman atıyoruz. Kesme mesme hiçbir şey yok.
Oyun ya.
Ben sizin hepinizi öpüyorum.
Sen kıskanç bir oyunsun.
Cumamız mübarek olsun. Bizi desteklemeyi unutmayın ya.
Sen kıskanç bir oyunsun.
Mağduruz. Kim, ben mi?
Hayır, bu.
O kim?
Bu.
Ha şey, yayın. Abi şu koldan ne bekliyorsun?
Kıskanç bir oyun.
Gözünü seveyim şu koldan ya. PlayStation'ın sahibi bile unutmuş lan bu kolu. Kapıyorum yayını. Gündüzüm gecem oldu. Gecelerim sensiz.
Oyundan çık.
Annem babama selamlar olsun. Kızların hepsi sessiz.
Bence bir maç daha girebiliriz ya.
Geçen hafta Kral TV Top 20'de 32. sıradan yerini alamadı.
Bir maç daha girebiliriz bence.
İnşallah bu hafta biraz daha söyleye söyleye zorla ittire kaktıra sokacağız listeye inşallah.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Biz yüklenirse belki girebiliriz.
He? Onu bir dahaki şeyde yaparız. Hoşça kalın.